Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Şafaktan Avcı. Bugün size reçel tarifi vereceğim. Yazın tam sıcak ve meyvelerin de bol olduğu zamanlar, eminim birçok evde şu anda özellikle kış için hazırlıklar başlamıştır ve son hızla devam etmektedir. Özellikle reçel, salça ve turşu kurulumları yapılmaktadır. Ben de gördüğünüz bu mis kokulu ve gerçekten bal gibi tadı olan ve çok da sert tam reçellik şeftalilerle bu hazırlıklara başlamış olacağım. Fazla değil, 2 kilodan reçel yapacağım. Daha sonra yine böyle güzel şeftalilere rastlarsam birkaç kavanoz daha yapmayı düşünüyorum. Çünkü en sevdiğim reçellerden bir tanesi. Özellikle yazın çilek, vişne, şeftali en severek ve bir de kayısı severek yaptığım reçeller. Bir de son zamanlarda karadutu çok sevdim. Onun da reçeli çok güzel oluyor. Reçel için seçeceğiniz meyveleri sert ve olgun meyvelerden seçin. Aralarında çürük görürseniz onları mutlaka ayıklayın. Çünkü çürük meyveler reçelinizin çok kısa zamanda bozulmasına neden olabilir. Ayrıca yumuşak seçerseniz onlar da kaynarken zaten piştikçe biraz daha yumuşayacağı için çok fazla lapa gibi yumuşak olur. Görüntüsü de hoş bir reçel olmaz. Evet, şeftalileri önce kabuklarını soydum. Daha sonra bu şekilde ikiye ayırıp ortalarındaki çekirdeği çıkardım. Bu reçelimde ben şimdiye kadar yaptığım reçellerdeki şeker miktarından daha da az bir miktar şeker kullandım. Bunu özellikle şekerin ne kadar zararlı olduğunu öğrendiğimden beri klasik miktarlardan çok daha az şeker kullanıyorum. Tatlı meyvelerde genelde 1 kilo meyveye 1 kilo toz şeker şeklinde kullanılıyordu. Ekşilerde de 1'e 1,5 ölçüsü vardır. Ben her sene deneyerek biraz daha azalttım. Şeftali reçelimde 2 kilo şeftaliye 1 kilo toz şeker kullandım. Ve çok da güzel oldu. Hatta hala şekerliydi. Onun için siz de ölçüyü isterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama eğer ben şekerli de severim diyorsanız daha da arttırabilirsiniz şekeri. Bu sizin isteğinize, damak zevkinize kalmış. Ve yine reçele biraz daha lezzet vermesi için içine birkaç adet karanfil kattım. İster karanfil, isterseniz tarçın da kullanabilirsiniz. Tarçın çubuğu kullanabilirsiniz.
Ve reçeli pişireceğimiz tencereye bir sıra toz şeker, bir sıra şeftali şeklinde bütün malzemeyi yerleştirelim. Malzemenin bu şekilde birkaç saat de olsa kalması gerekiyor. Ben genelde akşamdan hazırlıyorum ve ertesi güne kadar bekletiyorum. Ve ertesi gün şeftalinin iyice sulandığını ve şekerin de eridiğini göreceksiniz. Evet, bütün malzemeyi bitirdim. Bu arada söylemeyi unuttum. Gördüğünüz gibi şeftali dilimlerini iri parçalar halinde doğradım. Siz de o şekilde yapın ki kaynadıkça daha da küçülecektir. Evet, ertesi gün şeftalilerimiz bu şekilde suyunu vermiş ve şeker de erimişti. Epey de suluydu. Şimdi reçelimizi kaynatmaya sıra geldi. Reçeli kaynatırken kısık ateşte yapmanıza gerek yok. Orta ölçüde bir ateşte pişireceğiz. Şimdi üzerinde kaynadığı anda bir köpük oluşuyor. Her reçelde olur. O köpüğün alınması gerekiyor. Bir tahta kaşık yardımıyla köpüğü arada sıyırın. Ama köpük olmasını istemiyorsanız kaynamaya başladığı o anda içine bir çay kaşığı kadar tereyağı koymanız buna bir çözüm. İsterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Evet, ben de size göstermek için tereyağını kattım ve karıştırdım. Ondan sonra köpük olmuyor. Eğer olursa da çok az olacaktır. Onu da isterseniz üzerinden alabilirsiniz. Bu şekilde ben reçeli 25 dakika pişiriyorum. 25 dakikanın sonunda ölçüsünü, şerbetinin kıvamının ölçüsünü anlamak için bir yemek kaşığı kadar bir kaba koyuyorum ve kabı 1-2 dakika buzdolabında bekletip şerbeti soğuttuktan sonra pişip pişmediğinin yoğunluğuna bakıyorum. Bir denemesi var onun. Denemeyi de parmağınızla yapıyorsunuz. Şerbetin üzerine böyle parmağınızı gezdirin. Gezdirdiğiniz zaman açılan o aralık eğer yavaş kapanıyorsa reçelinizin şerbeti kıvamı yerindedir. Eğer sulu olsaydı çok çabuk hemen kapanırdı. O kıvama gelene kadar gerekirse 1-2 dakika daha süreyi uzatabilirsiniz. Reçel genelde sıcakken daha duru gözükür. Onun için hala sulu gibi düşünmeyin. Soğuduğu zaman güzel bir kıvamı olacaktır. 25. dakikadan sonra ben içine yarım limon suyunu sıkıyorum ve ondan sonra bir 5 dakika daha kaynatıyorum. Ve ondan sonra harika bir reçelimiz hazır.
Reçel yaparken yine dikkat etmemiz gereken şeylerden biri de içinde saklayacağımız kavanozların temizliğidir. O nedenle öncesinde kavanozların sterilize olması gerekir. Kavanozları bir tencereye yerleştirelim. Hatta ben bu kavanozların patlamasından çok korktuğum için önce altına bir bez yerleştirdim ve kavanozlar da birbirine değmesin diye bezi de aralarına da sıkıştırdım. Üzerine de geçecek kadar normal sıcak olmayan su koydum ve o şekilde fazla değil 1-2 dakika kaynatmanız yeterli olacaktır. Kavanozların kapaklarını da o şekilde kaynatın ve daha sonra ters çevirip kavanozların hem soğumasını hem de içindeki suyun akmasını sağlayın. Daha sonra pişirdiğimiz halen kaynar sıcak olan reçelimizi kavanozlarımıza yerleştirelim ve sonra temiz bir bıçak da olabilir, herhangi bir şeyle içine bir iki kere sokup kavanozun içinde kalmışsa eğer o havayı çıkaralım. Daha sonra kapakları takmadan önce kenarlarda kalan reçel artıklarını temizlemek için silelim ve kavanozun kapaklarını yerleştirelim. İyice sıkıca sıktıktan sonra ters çevirerek mühürleyeceğiz. Eğer çok uzun süre dayanmasını istiyorsanız, daha sonra yiyecekseniz bu şekilde ters çevirip 24 saat soğumasını ve kapakların mühürlenmesini sağlayın. Ama hemen kullanacaksanız bunu yapmanıza gerek yok. Yine isterseniz limon suyu yerine limon tuzu da kullanarak bu reçellerinizi yapabilirsiniz. Ben limon suyunu tercih ediyorum ama siz isterseniz limon suyu yerine 2-3 tane limon tuzunu katarak da reçelinizi yapabilirsiniz. Yaptığım reçellerde şekeri epey bir azalttığım için size dayanma süresi olarak belirli bir süre söyleyemeyeceğim. Çünkü maalesef benim reçeller 7-8 ay, 1 sene kadar evde kalmıyor. Evde reçel seven benim gibi biri varken reçellerin o kadar süre dayanma gibi bir imkanı yok. Hemencecik bitiyor 4-5 ay içinde. Onun için size ne kadar uzun süre dayanır diye bir tahmin yürütemeyeceğim. Ama ben genelde buzdolabında bekleterek her türlü riski önlemiş oluyorum. Evet, bugün reçelimizi yaparak kışlık hazırlıklara başlamış oldum. Bu arada mutfağımda elimden geldiğince bütün malzemeleri değerlendirmeye çalışırım. Bu şeftali reçelinde de şeftalilerin kabukları vardı biliyorsunuz. Onları atmadım. İyice yıkadıktan sonra bir su bardağı kadar içine su koyup yine orta ateşte göz kararı bir toz şeker koydum. Sanırım bir çay bardağı kadardı. Onunla iyice pişirdim.
Yaklaşık daha sert olduğu için daha uzun sürüyor, 40 dakika kadar. Sonra içine yine yarım limondan daha az bir limon suyu koydum ve yine bir 5 dakika pişirdim ve blenderdan geçirdim. O şekilde şeftali kabuğu marmelatı yaptım. İnanın şeftali reçelinden bile güzel oldu. Siz de o şekilde değerlendirebilirsiniz. Yalnız ilk başta şeftalileri yıkarken karbonatlı su gibi bir şeyle yıkarsanız ilaç artıklarından da temizlemiş olursunuz. Ve o şekilde değerlendirin derim. Yine bu şeftali reçelini de isterseniz blenderdan geçirip marmelat şeklinde kullanabilirsiniz. O şekilde de harika olacaktır. Kanalıma gelmişken diğer videolarımı ve reçel tariflerimi de seyrederek bana destek verirseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.